ishq ka rang safed.
Viplav?
Bu ne hoş sürpriz. Doğum günü kutlamama geldiğine gerçekten sevindim. Ben e, emindim zaten. Doğum günüm kaçırmayacağını biliyordum. Sonuçta biz artık akraba sayılırız.
Hediye getirmediğim için üzgünüm. Dhaani beni buraya getirirken doğum günün olduğunu söylemedi.
Tamam, benim için gelmemişsin ama beni mutlu etmek için öyleymiş gibi yapabilirdin. Sorun değil. Sonuçta geldin değil mi? Doğum günümü seninle kutlayacağım.
Dur Rajlakshmi. Al. Sana yeni yaşında mutluluklar dilerim. Ben gideyim artık.
Neden?
Ben burada kalıp doğum gününü mahvetmeyeyim diyorum.
Ama nasıl bizi bırakıp gidersin? Raj Lakshmi çok üzülür değil mi?
Evet, Dhaani hem Jaya teyze onun doğum gününü kutladığını söyledi. Ben sana ne yapmış olabilirim ki? Benimkini niye kutlamıyorsun?
Doğru söyledin. Gitme Viplav, kutlamaya katıl. Hepimizi çok sevindirirsin.
Umarım biliyorsundur. Aslında benimle evlenmen gerekiyordu.
Ne?
Ama Dhaani seni benim elimden almayı başardı.
Dayak mı istiyorsun? Viplav'ın önünde bu konuyu neden açtın?
Ne dedin? Aa, iyi duyamadım. Viplav'ın mı dedin? Kimin Viplav'ı? Hmm, ee, sen ne zamandır ona böyle diyorsun?
Raj Lakshmi.
Hmm, Sita teyze, görüyor musun? Viplav'ın yüzü nasıl kızardı? Gitme Viplav, kutlamaya katıl.
Tamam peki. Madem öyle gitmeyeceğim. Artık geldiğime göre burada kalacağım.
Gel o zaman. Sita teyze, pasta nerede?
Hemen getiriyorum.
Vay canına. Pasta gerçekten çok güzel görünüyor. Ver teyze, ben yakayım. Raj Lakshmi, artık pastayı keser misin? Yoksa birini mi bekliyorsun?
Bakın ne yaptı.
Ne yapmışım?
Şimdi sana gününü göstereceğim.
Aa, hayır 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 hayır.
Hiçbir yere kaçamazsın ya. Buraya gel. <laughs> Üzgünüm.
Sürdün artık, ne yapalım? Her zaman böyle gül. Sana yakışıyor.
Hadi ama versene. Bay Viplav'a o kadar yardım ettim ama bana ne bir hediye vermeyi akıl edebildi ne de biraz olsun para. Sanırım şunu bilmiyor. Ben fikrimi kolaylıkla değiştirebilirim.
<laughs> Evet. O iyilik takıntılı insanlar senin ne şeytan olduğunu bilmiyor. <laughs> Ha, burada elli bin rupi var. Ama telefonunu ben alacağım. Sana zerre kadar güvenmiyorum. Konuşmalarımızı kaydetmiş olabilirsin. Bana şantaj yapmaya kalkışabilirsin. Bicli, hı?
Tamam. Telefonumu al. Sorun değil. Artık gideyim.
Yo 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 olmaz olmaz olmaz.
Hey!
Hayır, öncekini çıkarmak zordu. Yeter.
Hadi sen ye.
Sen ye, hadi sen ye.
Ne oldu, ne istiyorsun?
Bay Viplav, o dediklerimi kendi isteğimle demedim. Ben, ben yalan söylemeye zorlandım Bay Viplav.
Kim zorladı? Söylesene, kim zorladı?
Dhaani,
Ne saçmalıyorsun sen? Dani'nin adını anmaya nasıl cüret edersin?
Bay Viplav, ben size doğruyu söylüyorum.
Dhaani, benimle gel hadi.
Ne oldu? Ama be...
Bay Viplav, nereye gidiyorsunuz? Ne oluyor böyle?
Ne oldu Viplav? Beni nereye götürüyorsun? Bir şey soruyorum. Cevap versene.
Ne güzel bir kolye. Benim için mi?
Evet ama karşılığında çantalarını toplayıp Banaras'tan gideceksin. Sen işini bitirmiş oldun. Hı?
Tuhaf davranıyorsun. Ne oldu? Neden söylemiyorsun? Ne oldu? Nereye geldik?
Bicli beni aradı Dhaani. Ve C D'yi değiştirenin sen olduğunu söyledi. Hem bu kadar da değil, ifadesini değiştirmeye onu sen zorlamışsın.
Endişelenmene gerek yok Dhaani. Ben her şeyi anladım. Bu olayların hiçbirinin sorumlusu sen değilsin Dhaani. Ben sana ve aşkımıza kendimden bile çok güveniyorum. Hiç kimsenin bizi ayırmasına da izin vermeyeceğim. Sana da biri bizi ayırmaya çalışıyormuş gibi gelmiyor mu Dhaani? Biri ikimizin arasını bozmaya çalışmıyor mu? Bak, önce evdeki olay. Seni bana karşı doldurmaya çalıştılar. Benim sana oyun oynadığımı, kötü olduğumu söylediler. Şimdi biri bu kez aynını bana yapıyor. Seni bana karşı doldurmaya çalışan kişi, beni sana karşı doldurmaya çalışıyor. Onu kurtaran sen değildin ama bana Tripurari'yi hapisten senin çıkardığın söylendi. C D değiştirildi. Bunun suçu da sana atılıyor. Şimdi her şeyi anlamaya başladım. Bijli Tripurari'nin sadık bir piyonu. Hem Tripurari gibi konuşuyor, hem Tripurari gibi düşünüyor. Karakolda söyledikleri onun değil, Tripurari'nin sözleriydi.
Tripurari ile ve bizi ayırmaya çalışan herkesle birlikte başa çıkacağız. Bana bir söz ver. Her zaman birbirimizin yanında olacağımıza dair söz ver.
Söz veriyorum. Her zaman birbirimizin yanında olacağız.
Şimdi iyi dinle. Öyle bir şey yapacağız ki Dhaani. Dünyadaki hiç kimse artık bizi ayıramayacak. Yeter. Zaten çok şey yaşadık. Artık işi şansa bırakamam. Bugün mabede gideceğiz ve evleneceğiz Dhaani.
Hadi ama Viplav, telefonu aç lütfen. Neden açmıyor anlayamıyorum. Çalıyor ama açmıyor işte. Hayır, hayır açmıyor işte. Umarım Dani'ye kızmamıştır, onu azarlamıyordur. Sita teyze, ne yapacağım ben? Yüce Tanrım, sen Dani'yi koru lütfen.
Senin sorunun da bu işte Dulari. Her şeyi fazla düşünüp kendini üzüyorsun. Endişelenme.
Ne yapayım Sita teyze, nasıl endişelenmeyeyim? Ne zaman işler yoluna giriyor desem yeni bir sorun çıkıyor hep. Baksana.
Beni dinle dostum. İki çiçek kolye, bir evlilik kolyesi al ve hemen mabede gel.
Aklında ne var? Yoksa gizli gizli evlenecek misin?
Evet. Gizlice evleneceğiz. Benimle bunu tartışma. Bak başka kimsenin haberi yok. Sadece seni çağırdım. Çünkü sana güveniyorum. Bir evlilik kolyesi, iki çiçek kolye, bir çift düğün kıyafeti. Hemen alıp geliyorsun, tamam mı?
Ama bak dostum.
Dani, işi şansa bırakmak istemiyorum artık.
Viplav bunu... Tamam ama...
Seni kaybetmeyi göze alamam Dhaani. Hey, hiç kimsenin bizi ayırmasına izin veremem. Evleniyoruz.
Ramdin. Hmm. Dinle. Bugün oğlumun en sevdiği yemekleri yap.
Tamam efendim.
Bugün hayatının en mutlu günü. Beni anladın mı? Hadi git.
Viplav telefonunu neden açmıyor? Umarım üzüntüden kendine zarar vermemiştir.
Kızın hiçbir suçu yoktu. Kaseye su yerine alkol dolduran aslında ben.
Dostum, bütün hazırlıklar tamam. Ee, Dhaani, gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.